Transfer Merkezi TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. 3. Lig 4. grubu konuşacağız. Teknik direktör Ufuk Uysal'la beraberiz. Hemen ben skorlara başlayayım. Bergama kendi evinde Siirt'i 3-1 yenerken Muğlaspor kendi evinde Kozan'a 2-1 kaybetti. Kırıkkale Büyük Anadolu Adıyaman'la 0-0 berabere kaldı. Tabii Kırıkkale Büyük Anadolu'nun da 10 kişi maçı tamamladığını belirtelim. Hatta 36. dakikadan itibaren 10 kişi oynadığını söyleyelim. Kelkit Karaköprü'de 2-2 berabere kaldı. Karaköprü son dakikada attı golü. Sultanbeyli Bursa Yıldırım'ı yendi. Çok kritik bir galibiyet aldı ve alt sıraları karıştırdı. Orduspor Alanya Kestel'i 3-0'la geçerken Aksaray Belediyespor kendi evinde Bayrampaşa'ya 2-0 mağlup oldu. Modafen 4-0'la Silivrispor'u mağlup etti kendi sahasında. Düzcespor bay geçtiği haftada lider konumda lider girdiği haftada lider kapattı. Bay geçmesine rağmen Adıyaman büyük avantaj kaybetti. Bu noktada 47 puanla kaldı ikisi de. Tabii Düzcespor'un bir maçı eksik. Aksaray Belediye yine bir maç eksik, 45 puanla Aksaray Belediye'de işler iyi gitmiyor. Mağlubiyetler, beraberlikler artık sıkıntıda. 3 hafta önce Aksaray Belediye'nin 4 puan öndeyken, şampiyonluğunu konuşurken şu an Aksaray Belediyespor şampiyonluk konusunda artık rakiplerinin kaybetmesini bekleyecek. Geçtiğimiz hafta her şey kendi elindeydi. 54 Kelkit 44 puanda kaldı haftalardır. Onlar da kazanamıyorlar. Bu hafta da berabere tamamladılar. Bursa Yıldırım mağlup oldu. Ve Bayrampaşa 39 yaptı puanını. Şimdi Bayrampaşa artık playoff'u tehdit etmeye başladı. 7 maç var Bayrampaşa'nın da Bursa Yıldırım'ın da. Çünkü iyi de reaksiyon veriyorlar. Kadroları da iyi. Ordu da 38 yaptı. Tabii Ordu'nun rakiplerine göre bir maç fazlası var. Mesela hocam Bayrampaşa yendiği takdirde 42 yaptığı takdirde Kelkit'le aralarında 2 puan fark kalıyor.
Evet.
Alanya Kestel 33 puanda. Alanya Kestel rahat konumda. Siirt 32 puanla rahat konumda. Ama Modafen'den itibaren de küme düşme hattı başlıyor. Hatta Siirt'te buna dahil edebiliriz. Modafen 30, Karaköprü 29, Kozan 29, Bergama 28, Silivri 28.
Tabii ki Kestel rahat diyorsun ama 33 puanla 28 puan arasında 5 puanlık bir fark var yani.
Efendim? Şimdi onları konuşacağız hocam. Birazdan konuşacağız. Neye göre rahat dediğimi.
Tamam. Tamam.
Bergama 28, Silivri 28, Kırıkkale Büyük Anadolu 27, Sultanbeyli 25, Muğlaspor'da 15 puanda. Söz sizde hocam. Alanya Kestel'e gelince o konuyu da konuşmuş olalım. Yorumlarınızı gördüm arkadaşlar. Sizden ricam sadece kendi sayfalarınızda, işte diğer sosyal medya sayfalarında, Facebook gruplarınızda bizim videomuzu paylaşırsanız çok memnun oluruz. Yorumlar konusunda da biliyorsunuz maç günü oynandıktan sonra gelip son videomuzun altına yorumlarınızı yapabilirsiniz. Şimdi diğer gruplarda tartışmıştık hocam biliyorsunuz. 33, 34, 35. 35'in ben ligde kalacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Alanya Kestel son maçını Muğlaspor'la oynuyor.
Kendi sahasında.
36 dedin, yaptı dedin puanı.
Evet.
Kurtardı dedin.
Kurtardı. Tabii bu hafta Sultanbeyli ile oynayacaklar. Çok kritik bir maç Perşembe günü. Ama onların son maç avantajı var Muğla Spor'la.
Bakalım bu grup biraz karışık yani. Bu grupta düşme bandı biraz daha yükselebilir. Öyle gözüküyor.
Evet, öyle de bir durum olabilir. Ama 34 olacağını düşünüyorum. En fazla. Hani belki 35 olabilir bu grupta. Evet hocam, söz sizde.
Yani sen evet o puanlar düşünüyorsun. Bakalım ileride neyi gösterecek. Tabii bu grup şimdi Düzce ile başlamamız gerekirse dinlendiği hafta rakiplerinin kayıp yaşamasıyla bu haftayı lider kapattı Düzce takımı. İnanılmaz bir avantajlı kapattı diyebilirim maç oynamadan. O anlamda çok büyük şans yakaladılar, avantaj yakaladılar. İkinci sıradaki Adıyamanspor'a gelince de Kırıkkale Spor'un uzatmaları da sayarsak yaklaşık 1 saat 10 kişi oynadığı maçtan 1 puanla ayrılarak rakiplerinden Düzce'nin bay geçtiği, Aksaray'ın kendi sahasında yenildiği hafta önemli 2 puan kaybı yaşadı diyebilirim. Tabii ki Kırıkkale deplasmanı her zaman için zor geçen bir deplasmandır ancak her zaman da bir rakibi böyle 60 dakika, 55-60 dakika 10 kişi yakalayamazsınız. Şampiyonluğa oynayan bir takım, şampiyonluk hedefi olan bir takımın da o anlamda kayıp yaşadığını söyleyebilirim. Yani Kırıkkale takımı ne kadar zor olsa da şampiyonluğu oynuyorsun ve bir saat bir kişi fazla oynuyorsun. Onu değerlendirmeliydi Adıyaman takımı. Onu söyleyebilirim. Kırıkkale Spor ise sıkıntılı bir puanda olmasına rağmen şampiyonluk adayına karşı kendi sahasında hani kendi sahası da olsa 10 kişi kaldığı büyük bir bölümü de 10 kişi geçirdiği maçın sonunda bir puanla ayrılmasının iyi bir puan olduğunu düşünüyorum. O anlamda belki 10 kişi kaldıktan sonra yenileceklerini bile düşünmüşlerdir ama bir puan bile iyi puan olduğunu düşünüyorum. Sezon sonu bakalım nasıl yansıyacak Kırıkkale Spor'a.
Peki hocam, Muğla deplasmanına gidecek Adıyaman. Özür diliyorum, iç sahada. Sonrasında Kozan deplasmanı var. Kozan alt sırada can çekişiyor. Şimdi ben Adıyaman sayfalarına girdim, okuduğumda Adıyamanların fikstürünün çok kolay olduğundan bahsediyorlardı. Fikstürde hiç, yani oynanmayan hiçbir maç kolay değil. Bunun bugün işte Kırıkkale deplasmanında 36. dakikada kırmızı kart görmesine rağmen gördük.
Evet.
Evet hocam, söz sizde.
Yani kimse, bu grup için konuşuyorum özellikle. Çünkü 33 puanla 25 puan aralığında lig sıkıştı gibi gözüküyor. Yani o anlamda aşağıdaki takımlarla oynayacakları maçların da çantada keklik gözükmemesi lazım. O anlamda çok sıkıntı yaşayacaklar. Hiç kimsenin kolay maçı kalmadı. Belki rakipleriyle oynayacakları maçlar alt sırayla oynayacakları maçlardan daha kolay geçebilir. Onu da söyleyebilirim burada.
Mesela iç sahada Bayrampaşa maçı var hocam. Bayrampaşa son 3 deplasman maçını kazandı ve ligde deplasmanda en fazla puan toplayan ekip. Bir maçının fazlasıyla beraber. Sıkıntı.
Tabii.
Bayrampaşa ile ilgili daha önceden yaptığımız yorumlarda playoff grubundan bir takım dışarıya çıkarsa oraya girebilecek tek takımın Bayrampaşa olduğunu söylemiştik. O anlamda da emin adımlarla ilerliyorlar ama gücü yetecek mi bilmiyorum. Yani onu tabii yorumlardan sonra konuşabiliriz.
Bakalım.
Aksaray 68 Aksaray Belediyespor'a gelince yani hani söylenecek o kadar çok şey var ki Aksaray Belediyespor'la ilgili. Hani bu maç kayıp çok önemli. Belki şampiyonluktan edilecek bir kayıp ama bunun tabii sebeplerinin iyi analiz edilmesi gerekiyor. Hani devre
Son 5 maç 1 galibiyet.
arası transferleri, hani alınan oyunculardan verim alamadılar. Şimdi işin gerçeğine bakmak gerekirse bunu çok önceden konuşmuştuk. İşte orada Güney'in ayrılması, Fatih'in ayrılması, yani bunlar skor üreten değerli oyunculardı. Hani onların yerine işte Tayyip alındı, Mümin alındı. Tabii onlar alındığı zaman ciddi anlamda iyi transferler olarak bakıldı ama şu an için takıma katkı sağlayamıyorlar. Ve Tayyip gibi bir oyuncu geldiği zaman Tayyip'i eğer ön tarafta besleyemezseniz çok da ciddi verim alamazsınız. Şimdi Aksaray Belediyespor'la ilgili analiz yapmamız gerekirse devre arası tabii ki Cem Hoca muhtemelen kendi yapısına uygun oyuncuları tercih etti ama orada benim tercihim iki kanat alınmalıydı o kulübe. Fatih Şerifoğlu ayrılmamalıydı, Güney ayrılmamalıydı. Fatih Şerifoğlu'nun yanına bir de alternatif oyuncu alınmalıydı. Yani bu Erok takımı için de bahsetmiştik daha önceden. Çok iyi bir seri yakalayan, çıkış yakalayan bir takım ama devre arası nedense oyuncu sirkülasyonu, oyuncu değişiklikleri, oyuncu gönder, oyuncu gelsin. Yani iyi giden bir iş hani ancak bu kadar bozulur diyebilirim. Tabii burada yönetimsel de, hocasal da yani ne olduğunu orada iyi analiz etmeleri gerekiyor. Tabii her şey bitmiş değil Aksaray Belediyespor için. Ama inanılmaz avantaj kaybettiler. Bir maç eksikleri var. Ama önceden hep diyorduk ki iki maç opsiyonları var, iki maç kayıp opsiyonları var. Şu anda öyle bir opsiyonları yok. Bir daha takıldıklarında ki zor da fikstürleri var, şampiyonluk şansları gidecektir. Ki bu moralsizlikle de toparlanmaları zor olacaktır.
Son 3 iç saha maçında kazanamadılar.
O anlamda evet kazanamadılar ama işte ne derler, perşembenin gelişi çarşambadan belli olur mu? Hani bir laf var. Ciddi anlamda sıkıntı yaşayacakları belliydi. Bunların da üstünü kapatmak çok doğru değildi. Ama Aksaray Belediyespor tekrardan ayağa kalkabilecek bir camia. O anlamda gerçi bu hafta herhalde sol bekleri kart gördü zannedersem. Sakat oyuncuları da var. Önümüzdeki haftada o bölgede kimi oynatacaklar bilmiyorum. Sıkıntı yaşayacaklar gibi gözüküyor.
3-5-2'ye dönecek.
Ama en büyük sıkıntısı oranın alınan oyuncuların verim sağlayamaması. O anlamda da transfer başarısızlığı diyebilirim Aksaray Belediyespor'un geri gidişini. Hani kısaca bunu söyleyebilirim. Bayrampaşa Spor için ise 3 haftalık bir seri yakaladıklarını söyleyebiliriz. Playoff için de oynamaya devam edecekler. İç saha kayıpları, Bayrampaşa'nın çok önceden bahsettiğimiz iç saha kayıpları şu anki konumlarını belirledi. Yani iç sahadaki o inanılmaz basit puan kayıpları, maç mağlubiyetleri şu an Bayrampaşa takımının playoff içerisinde yer almamasına sebep oldu. Armağan Hoca mı? Kim geldiydi? Hoca Alparslan Hoca <clears throat> geldi. O geldikten sonra Erdal Alparslan geldikten sonra bir çıkış yakaladılar. O anlamda da devam edeceklerini düşünüyorum.
Erdal. Evet.
Ama yeterli olacak mı playoff'a? Bakalım, zaman gösterecek. Ama inanılmaz bir reaksiyon gösteriyorlar şu anda playoff'u yakalamak için. 1954 Kelkit Spor yani dördüncü hafta beraberliğini aldı.
Son 6 maç 5 beraberlik.
Evet. Yani bu üst üste dördüncü beraberliği oldu zannedersem.
Evet.
Ve bu beraberliklerin arasına galibiyet alamaması işini zorlaştırdı.
Hocam o 4 maça ikişer puan yazmış olsa, yani ikişer puan daha almış olsa bu 4 maçta beraberlikte 8 puan daha yapacak ve bugün 44 puanı olan 52 puanda Kelkit yani çok çok rahat bir konumda olacak.
İki tanesini yaz ikişer. İki tanesini yazabilirsin. İkişer puan, 4 puan yazabilirsin. 8 puan yani.
Aynen. Ya sadece şunu söylüyorum.
Yani o da var.
Kelkit çok başarılı. Ne olursa olsun çok başarılı. Kelkit'in playoff'ta olması bile başarı. Bu ayrı bir konu. Ama tabii sıkıntılar yaşadıklarını da söylüyorlar bu konuyla alakalı. Ama yani şunu söyleyebilirim. Kelkit çok avantaj kaptırdı.
Tabii şimdi işte bahsediyoruz yani. Mesela örnek verecek olursak Karaköprü ve Siirt maçlarını, iç sahadaki Karaköprü ve Siirt maçlarını kazanmış olsa 4 puan fazlası olacaktı.
Lider. Lider.
Evet. Ya, ve son 6 haftada 5 beraberlik ve 1 mağlubiyet gibi bir serisi var. Tabii şampiyonluk adayı bir takım için kötü bir performans bu. Zaten bu kötü performansın sonucunda da alt sıralarda kaldılar. Yani playoff'un içerisindeler ama alt sıralarda kaldılar. Tabii sen de bahsettin.
Şimdi Bursa Yıldırım'la oynayacaklar. Bursa Yıldırım deplasman.
Evet.
İç saha Kestel. Deplasman Düzce. İç saha Ordu. Deplasman Sultanbeyli. İç saha Aksaray. Şimdi buradaki en rahat konumdaki takım Kestel.
Aksaray'la bitirecekler.
Alanya Kestel.
Evet.
Şimdi buradaki en rahat konum. Diğerlerinin hepsi sıkıntılı maçlar.
Yani o maçları kaldırabilecek güçleri var mı? Evet, Kelkit takımının o maçları kaldıracak güçleri var. Hani playoff'tan düşer mi? Hani çok da öyle gözükmüyor ama tabii kötü bir periyottan geçiyorlar şu anda. Hani bu böyle devam ederse o zaman playoff'un dışında kalma ihtimalleri de var. Ama sen de bahsettin. Bu lig nasıl biterse bitsin ki playoff potasının içinde kalırlarsa Kelkit takımını çok başarılı olarak belirleyebiliriz bu sezon için. Karaköprü takımına gelince de hala sıkıntılı puanda devam ediyorlar. Ve bu hafta içeride Aksaray gibi yaralı ve hani zorlu bir rakiple oynayacaklar. Daha sonra da rakipleri sayılabilecek zorlu takımlarla oynayacaklar. O anlamda Karaköprü takımı hep bahsediyorduk. Bu senenin hayal kırıklığı, çünkü inanılmaz bir kadrosu var. Şampiyonluk adaylarından biri olması gerekiyor diye. O anlamda da hala riskli konumdalar düşmeyle alakalı. Ve oynayacakları zor maçlar var. Bakalım hani o maçları nasıl geçecekler? İnan ben çok merak ediyorum o maçların sonuçlarını. Ki böyle bir takım öyle bir sıkıntı yaşarsa inanılmaz hani üzülürüz diyeceğim. Çünkü inanılmaz bu ligler için gerekli bir takım olduğunu düşünüyorum Karaköprü takımının. İnşallah o tip sıkıntı yaşamazlar.
Evet, şimdi Umut Pusat'ın son dakikada attığı golü, Umut Pusat attı iki golü de. Son dakikada attığı gol onları 13. sıradan kurtardı. Şu an 11. sıradalar.
Evet. Ama risk.
Yani fikstürlerine baktığımız zaman da Karaköprü'nün maçlarına Modafen, Kırıkkale Büyük Anadolu, Muğla, Kozan. Burada kazanabilecekleri Kozan, yani Muğla maçını garanti olarak görüyorum. Diğerlerinin hepsi sıkıntı. Çünkü rakibin direkt Bergama sıkıntı.
Tabii. Rakipleri. Aynen. Aynen. Rakipleri. Yani onların kazanamama durumunda.
Rakibi Aksaray olması gerekirken bunlar rakibi.
Tabii. Aynı şeyi düşünüyoruz. Bakalım inşallah toparlarlar. Yani bir şey diyemiyorum ama alttaki rakipleri de kuvvetli takımlar ve kolay geçmeyecektir maçları. Yani Bursa Yıldırımspor Sultanbeyli mağlubiyetiyle hem şampiyonluk şansından oldu. Artık direkt şampiyonlukla ilgili bir iddiaların kaldığını düşünmüyorum. Hem de playoff şanslarını biraz da olsa zora soktular diyebilirim. İç sahada Kelkit'le oynayıp Aksaray deplasmanına gidecekler. Önemli iki hafta oynayacaklar. Bu iki haftada kayıp geçtikleri zaman işte o zaman playoff'un dışına çıkıp oraya Bayrampaşa'yı dahil edebilirler. O anlamda çok önemli iki hafta bekliyor Bursa Yıldırım'ı. Bursa Yıldırım da ilk devredeki performansını şu anda gösteremediğini söyleyebiliriz.
Son 5 maçta bir galibiyetleri var.
Evet, yani kötü bir performans sergiliyorlar. Sultanbeyli takımına gelince de direnmeye devam eden bir takım. Çok önemli bir 3 puan aldılar. Çok zorlu haftaları var. Puan olarak
Evet hocam, yani alt sıralardaki en zorlu fikstür Sultanbeyli'nin.
Evet, yani puan olarak da dezavantajlılar. Yani geride olmaları puan olarak önemli bir dezavantaj. O anlamda da belki kazanabilecekleri maçlar olur ama kurtarabilmelerine yetecek mi? Onu da zaman gösterecek. Çünkü inanılmaz ligin boyu kısa olduğu için çok dar zaman var ve zor maçları var. Sultanbeyli ama mücadeleye devam edecektir. Öyle gözüküyor. 52 Orduspor Futbol Kulübü'ne gelince de 2 hafta mağlubiyetten sonra aldığı bu galibiyette puanını 38'e yükselterek bir maç fazlasıyla playoff'a 5 puan yaklaştı. Tabii kalan maçlarını ciddi rakiplerle oynayacaklar. Playoff şanslarını az gördüğümü geçen haftalarda da söylemiştim. O anlamda da bence Orduspor için bu sene orta sıralarda geçecek ve öyle bitti diye düşünüyorum Ordu takımı için. Kestel takımı için de aynı şeyleri söyleyebilirim. Ancak Kestel takımı için önümüzdeki haftalarda bu kayıpları sürdürürse ki son 4 haftada 2 galibiyet ve 2 mağlubiyeti bulunuyor.
2 beraberlik, 2 mağlubiyet hocam.
Bu seri devam ederse öyle mi? Doğru. 2 beraberlik, 2 mağlubiyeti bulunuyor. Bu seri devam ederse alt gruba yakalanma riskleri oldukça yüksek diyebilirim. Yani alt gruba yakalanma olasılıkları var böyle periyotta giderlerse. Silivri'ye göre
Son 4 hafta rakipleriyle oynayacaklar hocam. Yani Bergama, Modafen, Kırıkkale Büyük Anadolu, Muğla. Muğla'yı aldıkları takdirde bu maçlardan bir puan alırlarsa çok rahatlıkla kalırlar. 36-37 yapar.
evet, 37 yapar ama şöyle söyleyeyim sana, puan olarak puan durumuna baktığımız zaman da 28 puanda Bergama, 28 puanda Silivri, Kestel takımı da 33 puanda. Şimdi Silivri'ye göre de oyuncakların maçların zorluk derecesi daha yüksek. Bergama maçları, oyuncakları Bergama maçı da o anlamda çok büyük anlam ifade ediyor. Yani o maçta kesinlikle kaybetmemeleri gerekiyor. Öyle söyleyebilirim. Sen tabii gene rahat olarak bakıyorsun.
Ben genelleme yaptım hocam. Genelleme yaptım ama ben Kestel'in rahatlıkla ligde kalacağını düşünüyorum.
Hı hı. Yani evet, o 33 puanı var. 4 puan daha alsa yetecek gibi gözüküyor.
Bitti.
Yetecek gibi gözüküyor, evet. O anlamda rahat ama kötü periyottan geçiyorlar. O sıkıntı devam edecektir. İki tane maç kaybetseler yani puan puana geldim o son 4 hafta geçecek gibi olmaz yani, onu da söyleyebilirim.
Evet.
Siirt İl Özel İdaresi ise başarılı geçen 3 haftanın ardından kaybederek 32 puanda kaldı. İçeride oynayacağı iki maçı kazanması yetecek gibi gözüküyor. İçeride Modafen'le Muğla'yla oynayacaklar. İç saha maçı olarak söylüyorum. O iki maçı kazandığında kümede kalacaklar diye düşünüyorum Siirt takımını. O anlamda o 6 puan onlara yetecek gibi gözüküyor.
Bergama Belediyespor'un aldığı bu galibiyet çok önemliydi. Çünkü hem formda bir rakiple hem 3 haftadır kaybetmeyen bir rakiple oynadılar. Hem de kazanarak tekrardan düşme hattının üzerine çıktılar. İçerideki maçlarını kazanmaları halinde ligde kalma olasılıkları yüksek gözüküyor. İç saha maçlarını kazanınca.
Deplasmanları çok zorlu zaten Bergama'nın.
Evet. Ancak oynanan maçlar sonucunda hani sanki baraj daha önce de bahsettiğim biraz yükseldi gibi gözüküyor. İç saha maçlarını kazanıp o anlamda dışarıdan da 1-2 puan getirmeleri gerekiyor gibi gözüküyor. Tabii bu benim söylediğim işin garanti kısmı. Çünkü burada sanki baraj biraz daha yükseldi gibi. İlk sezon başında düşündüğümüz 32-33 puanlık baraj biraz daha üste çıktı gibi gözüküyor. Modafen Silivrispor'u 4-0 yenerek 30 puana yükselirken rakibi Silivrispor'da 2 puan geride bıraktı. Yani son 7 haftada 4 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet gibi önemli bir seri yakaladılar. Kazandığı rakibi Silivrispor'a göre bir maç eksikleri var ve 2 puan öndeler. O anlamda önemli bir galibiyet aldıklarını söyleyebilirim ki Silivri'de ikinci devrenin iyi takımlarından biriydi. Silivri ise aldığı beraberliklerin ardından yenilerek işini zora soktu. Yani ikinci devreki o umudu biraz daha altlarda kaldı diyebilirim. Özellikle iç saha beraberlikleri önemli puan kayıpları yaşattı Silivri takımına. İç sahada rakipleri sayılabilecek 3 maçı var. Onları kazanabilirse ve Muğla deplasmanından iyi gelirse bu ligde kalma şansları olacaktır diye düşünüyorum Silivri takımının. Onu da başarabilecek güce sahipler. Kozanspor Muğla deplasmanından çok önemli bir 3 puanla döndü ve 29 puanla düşme potasının üzerinde yer alırken Muğlaspor'un da son umudunu da elinden aldı diyebilirim. Kozanspor'un tüm maçları zor ve alabilecekleri maksimum puanı toplamaya çalışacaklar. Bunu başarabilecekler mi? Onu da zaman gösterecek. Ona hep beraber bakacağız. Muğlaspor için de söylememiz gereken bu maçla, bu mağlubiyetle diyeyim, hani kendi söylemleri olan, çünkü Muğlaspor yönetimi, teknik ekibi, herkesin konuştuğu hep bir umut, hep umutla bakıyoruz. Mutlaka kümede kalacağız gibi söylemleri vardı. Tabii bu kendi söylemleri olan kurtulma umutlarını da bence bu maçta kaybettiler diyebilirim. Çünkü kurtulma umudu olarak iç saha maçlarını kazanmaları gerekiyordu. Tüm iç saha maçlarını. O anlamda da sıkıntı yaşıyorlar. Muğlaspor için de sanki bu lig bu sene bittiği gibi gözüküyor.
Bence bitti hocam.
Bu grup için söyleyebileceğim bunlar.
Peki hocam ben de yorumlara geçiyorum. Yorumları görmüştüm. Bugün yapılan 25 tane yorum var. Bu 25 yorumun bir kısmında da tartışma görmüştüm, onu hatırlıyorum. Kırıkkale'liler ve Adıyamanların tartışması vardı. O yerde yattınız, siz şöyle yaptınız falan filan diye. Hemen okuyorum hocam. Günün yorumlarıyla başlıyorum.
Adıyamanspor bugün 90 dakika yerden kalkmayan rakibine 1 puan alarak 2 puan kaybetti. Ama Kırıkkale bu futbolla ligde kalamaz. Sultanbeyli, Kozan gibi takımlar daha iyi futbol oynuyor demiş Murat Arık. Sonrasında altında bir tartışma olmuş Emre Kolcu'yla. Ben tebrik ediyorum böyle tartışan insanları, hakaret etmeden saygılı bir şekilde tartışan insanları. Allah gönlünüze versin kardeşim. Kalan maçlarınızda başarılar diliyorum demiş mesela Emre Bey. Ben seviyeli tartışan herkesi takdir ederim. Konuşabilmek bu konuda önemli. Emre Kolcu da Kırıkkale Spor 35 dakikada 10 kişi kaldı. 1 saatten fazla maalesef 10 kişi oynamak zorunda kaldık. O yüzden 1 puan iyi sayılır. Kırmızı kart olmasa çok farklı olurdu. Yine de bulduk birkaç tane net pozisyon atamadık. Adıyaman defansı iyi defans. Bu takım düşmez. 1 puan fark var. Sadece bu hafta deplasmanda Silivri'yi mağlup edeceğiz demiş. Max Futbol TV, Abdullah abi ve Ufuk Hocam iyi yayınlar. Bugün Adıyaman 1954 Spor'a ırkçı saldırı oldu Kırıkkale taraftarı tarafından. Ama şunu söyleyeyim, bence şampiyon Adıyaman olacak ama ben Aksaray'ın psikolojisini kaybettiğini düşünüyorum. Düzce'ye gelirsek objektif, Orduspor sanki Düzce'yi yenecek. Yani şimdi Aksaray o psikolojiyi kaybetti. Bence de kaybetti. Adıyaman'da bugün gördük konuyla alakalı işte takılabiliyor deplasmanda, orada burada. Sonuçta yerde yattı, ayakta kaldı, çamura battı. Yani herkes bir puan için mücadele ediyor. Doğru olduğunu söylemiyorum ben bu olayın. Hani oynanan futbolun doğru olduğunu söylemiyorum ama sonuçta herkes de bu reaksiyonu görebilirsiniz son haftalarda. O Düzce sanki reaksiyon verecek gibi. Evet hocam, siz de söz.
Evet, yani o yerde yattığı konularına gelince çoğu takım buna hazırlıklı olmak zorunda. Çünkü bu liglerin geneli böyle geçiyor. Şampiyonluk adayı dahil olmak üzere bu tip sıkıntılar yaşanabiliyor. Doğru mu? Evet, doğru değil. Ama ona da maalesef ki şu an için bir çözüm yok. Hani ben her zaman şöyle bir öneri getiriyorum. Hani yeni kurallar, işte şu kuraldan bahsediliyor, taç değişse, orta sahada offside şöyle olsa falan diye. Ben de hep diyorum ki bu sağlıkçı çağıracak kadar yerde yatan oyuncu handboldeki gibi 2 dakika 3 dakika ceza verilsin. Madem yerde yatıyor çıksın, 3 dakika oyuna dahil olmasın gibi. Eğer ciddi bir şey varsa zaten muhtemelen 2-3 dakikadan önce tedavisi bitmez. Ama şimdi şu mantık var, yatıyorlar, çizginin dışına çıkıp hemen 15-20 saniyede oyuna tekrar giriyorlar. Oyunu durdurduklarıyla kalıyorlar. Öyle bir şey inşallah ilerleyen dönemlerde uygulanır. Onun önüne geçmemiz çok zor, onu söyleyeyim. En üstteki takımdan en alttaki takıma kadar herkes bunu deniyor. Şampiyonluk olarak Adıyaman evet iyi haftalar oynayacak. Daha önce de bahsetmiştik. Fikstürü Aksaray'a göre, diğer takımlara göre biraz daha iyi diye. Ama açık konuşmak gerekirse de Adıyaman'la ilgili bu haftaki Kırıkkale maçında işte başında da maçları yorumlarken söyledim. Bu 60 dakikalık periyotta bir kişi fazla oynama avantajını kullanamayan bir takımın şampiyonlukla ilgili ilerleyen haftalarda da sıkıntı yaşayabileceği izlenimini uyandırdı bende. O anlamda da Düzcespor zaten iyi oynayan bir takımdı. Bu avantajını muhtemelen koruyabilecek hüviyette gözüküyor. Aksaray Belediyespor'a gelince de eğer ki toparlanamazlarsa, ki şu anda hala bir maç eksiğiyle, gerçi Düzce ile aynı maça sahipler zannedersem.
Adıyaman'a göre avantajlılar.
Adıyaman'a göre bir maç eksiğiyle avantajı var. Düzce ile içeriden maç oynayacak zannedersem. O maça kadar bu toparlanma süreci geçirip o maçı da kazanırsa hala şansı var Aksaray takımının. Rakiplerinin takılmasını bekleyecek ama çok büyük avantaj kaybetti ve şu anki de psikolojileri tabii biraz daha çökmüş durumdadır. Bunu toparlamaları da zaman alacak. Orada tüm şehrin, yöneticilerin, teknik ekibin o anlamda da iyi bir rehabilitasyon dönemi, tedavi dönemi geçirmeleri gerektiğini düşünüyorum. Ama Adıyaman takımının iddialı olacağını söyleyebilirim.
Evet. Tabii Düzce'nin zorlu maçları var. Bunu da kabul edelim. Adıyaman'a göre biraz daha. Ama hiçbir maç kolay da değil. Şimdi 1920 Adıyaman'a ırkçı saldırı olduğuna dair bir şey yazmışsınız. Kırıkkale taraftarı tarafından. Yani nasıl bir ırkçılık olabilir bilmiyorum. Çünkü yabancı bir oyuncu da yok. Nasıl bir ırkçılık? Yani ne diyebilir?
Ya belki şeyin Hopa'da yaşanan o talihsiz olay gibi bir olay yaşanmış olabilir.
Yani ama şimdi yani izlemedik, görmedik. Ben futbolun saha dışını çok konuşmak istemiyorum.
Evet.
Arkadaşlar, futbolun saha dışı ile alakalı çok ilgilenmiyorum.
Evet.
Emre Kolcu, Kırıkkale Spor 1 10 bunu okumuştuk. Kıracağız bir sonraki hafta Siirt'i mağlup edip rahat bir nefes alacağız demiş. Bunu okumuştuk. Emre'cim tekrardan aynısını yazmışsın. Düşüncenin aynısını. Evet, geçtiğimiz haftaki yorumlara geçiyorum. Ligde her hafta dengeler değişiyor. Birkaç hafta önce Aksaray kendini şampiyon ilan etmişti ama Düzce liderlik koltuğuna oturdu. Bu arada saati ben alayım susun. Şimdi o saat konusunu kapattım. Ufuk Hoca almıyor artık. Alırsanız da gönderirsiniz. Adresimi vereyim ben size. Gönderin yani. Bence devre arası transferleri çok riskli. Ne kadar iyi futbolcular alsanız da bunun büyük bir riski var. Aksaray bunun dezavantajını yaşıyorlar. Hala Tayyip Kanarya'dan faydalanamadılar. Güney Tutçuoğlu'nun ayrılması kötü oldu demiş.
Bahsettik onlardan zaten.
Olur da Cem Hoca ayrılırsa, teklif gelirse Ufuk Hoca Aksaray'da çalışır mı demiş. Bu özel bir durum arkadaşlar. Çok Yunus Çakır yazmış.
Evet.
Bence yani cevap verip vermemesi kendisine kalmış ama ben
Yok, şu an hocaları çalışıyor. Ona destek olmak gerekiyor.
yorum yapmak yanlış olur.
Tabii şöyle söyleyebilirim. İlerleyen senelerde diyeyim. Yani öyle bir imkanımız olursa seve seve Aksaray Belediyespor'da çalışırım.
Yunus Abalık, Adıyaman 1954 takımımız pazar günü Kırıkkale maçını alıp liderliği devralacaktır demiş.
Asım Kart şampiyon Adıyaman Spor olacak demiş. Emre Kolcu, Ufuk Hocam 94-95'te Kırıkkale'de oynadım deyince şaşırdım biraz açıkçası. Bayağı olmuş gerçekten de. Dün gibi hatırlamış olmasını sevindim. Sadece şunu merak ediyorum. 96'da Kırıkkale Spor Süper Lig'de miydi? O Süper Lig'de miydi? Oynadı acaba? Nerede oynuyordu hocam?
Ha, yok yok. Yok.
Bölgesel amatörde miydi?
Ya. Yok yok. Profesyonellik değil tabii ki. Biz Şekerspor'da oynadım ben.
Ben size karşı dedim hocam.
Yani kiralık olarak gitmiştim ben oraya. Bizim Mehmet Kulaksoğlu döneminde o gelmişti oraya. Şekerspor'dan ayrılmıştı. Şekerspor'dan da ben dahil 3 oyuncu almak istedi oraya. Biz de şansımızı orada değerlendirmek istedik. Öyle gitmiştik Kırıkkale Spor'da. O döneme bulunduk. Öyle söyleyebilirim.
Peki. Yani genel olarak yorumlar bitti. Düşünceleri hemen hemen okumaya çalıştım. Çok fazla aynı düşüncede, çok fazla aynı tip şeyleri yazan kişiler vardı. Onları okumadım. Ufuk Hocam, çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim Abdullah.
İzleyicilerimizin gözlerine, kulaklarına sağlık. Hatta ellerine de sağlık. Yorumlara yazanlar için söylüyorum. Bol yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Sosyal medyada, gruplarda paylaşmanızı da unutmayalım. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum herkese.